Mustafa Karakaş. Şu anda hiç kimsenin olmasını istemeyiz artık. Gerçekten sorunlar üst üste yaşandı. Özellikle bu sel afetinde yani böyle bir şey yok. Türkiye'nin tek göbeği Abide Park. Böyle bir tıkanma olur mu ya? Böyle bir belediye çalışması mı olur? Bugün belediye başkanı topu Ahmet Eşref Fakıbaba'ya atıyor. Ahmet Eşref Fakıbaba'nın gittiği dönemlerde, şu anki dönemlerde. Ya bir lahım açamıyor muyuz? Dışarıdan vajörler geliyor. Böyle bir şey olamaz ya. Bir Antep kadar olamıyor muyuz? Geçen seçimde her şey tamam, güzel olacak. Yani reise bir şey demiyoruz ama milletvekillerine hepsinden şikayetçiyiz.
Nezif Çiftçi. Hiçbirinin olmasını istemiyor. Milletvekilimiz olmasa olmağından iyidir. Aslında bir güveni yok. Burada konuşurlar. Ondan sonra oraya Ankara'ya gittim oturdum yatarlar maaşını alırlar. Başka bir sıkıntı yok. Hiç güvenilecek bir adam yok yani Urfa'da. Ancak ya da çıkardan bir adam getirir milletvekili yapar. Seçim zamanında gelirler, gezerler, gezerler. Oylarını toplarlar. İşleri bitti mi Ankara'ya gitti mi işleri bitmiştir. Maaşını salla başı al maaşı.
Abimi bir alkışlayın hele. Vallahi doğru söylüyor.
Makam arıyor ha. Milletvekillerine işimiz düşüyor.
Ya din düşmanlarına mı verak?
Makam arıyoruz, makamda cevap veren yok.
Din düşmanlarına mı verak? Aslında.
Bugün bir Antep...
Hiçbir sorun yok. Sorun bizde. Bizde. Hayır, hiçbir şey yok. Elhamdülillah çok bu devlette, bu hükümette, bu vatanın gücüyle, kuvvetiyle ayaktayız elhamdülillah. Çok şükür.
Abi
Bunlar siyaset yapıyorlar. Din düşmanlarla mı verak?
Düşman kimdir?
Sen ver dayı, sen ver.
Baştaki hangisi iyidir? İyi var mı içinde?
Doğru söylüyor.
Ha, o zaman iyi yok.
Orası bak ben konuya girmek istiyorum.
Dine kapı çekiyorsun.
Bir tane Erdoğan da gelse, bin tane Kılıçdaroğlu düzelmez.
Gerek fark etmiyor.
Biz düzelmeyene kadar.
Şimdi kim başa gelirse,
Biz reise şey etmiyoruz.
Yok.
kim başa gelirse sistemi uygulamayacak mı?
Vallahi kimse uygulamaz. Kusura bakma.
Sistemi, Amerika'nın sistemini ve İsrail'in sistemini uygulayacak kim başa gelirse.